Bir numara.
Hı.
Doktor, cip,
Doktor. Jip.
traktör.
Traktör. Önce doktor.
Doktor.
Doktor böyle hastaları müdahale eder. Böyle çok hasta olursalar ya da belleri kırılırsa böyle yani bayılır, ölürse böyle yaralanırsa böyle şey götürüyorlar işte. Şey getiriyorlar işte. İşte böyle. Sonra
Ha?
sonra
Cip.
yap. Jip kamyonu olur mesela. Jip kamyonu olur. Yani cip yenilir böyle. Tabağa koyarsın yersin. Bu kadar.
Tamam. Peki traktör?
Ama zararlıdır. Traktör.
Ama zararlıdır değil mi? Traktör.
Traktör. Traktör böyle sunulur. Osman'ın traktörü var. Bir kere beni gezdirmiş.